Karşılaştık ya. Ee, ne diyecek? İşte. Öyle. İyi geçiyor. Mikrofonum merak edenler için söyleyeyim. Şu benim mikrofonum. Şu. Şuradaki minik şey benim mikrofon. Buradan ağzıma algılayıp buraya. Ama şunu bir açıklayayım. Minecraft videosu çekemeyeceğim maalesef. Çekilmediğini anladım ben de. Maalesef çekemeyeceğim. Yani videomu izleyenler de bilir. Çekemeyeceğim maalesef. Minecraft çekeceğim demiştim ilk videomda da. Ama şimdi maalesef çekemeyeceğim. Maalesef çok zor bir şey o oyun çekip indirmek, yüklemek. Çok zamanımı alır. Siz de sıkılırsınız. O yüzden e, yüklemek istemiyorum. Ben sadece kendi videolarımı yükleyeceğim. Oyun videosu yükleyemeyeceğim. E, işte öyle. Öyle. Öyle yani. Şimdi yani görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.